Aynı boydan biraz büyük. İlk önce Kıbrıs'ı alalım. Düşünüyorum acaba kursam mı? Vazgeçtim. Uçak değil. Bir Tunus. Kardeşim yardım ihtiyacım var mı? Var, Ermenistan'ı al, tamam. Teşekkürler. Şey değil. Tunus'la kim yolluyor? Rusya. Rusya'yı yakında alacağım. Sıra Yemen'de. İşsizlere saldırıyor. Çünkü büyümeye çalışıyorum. Türkiye ne oldu? Ee, sen katabilir miyim? Tamam. Sen asla Türkiye ile bağ kuramayacaksın. Yakında alacağım seni Rusya, göreceksin. Alamazsın. Bekle, sen aldığın yerleri alıyorum. Ermenistan almış olabilirsin ama diğerleri alamazsın. Saldırma, dur. O zaman yabancı ver. Asla. Sen yakında alacağım seni. Ne oldu? Bizim konumuza böyle olduğunu çok olmuyor. Olmaları gerek. Biz büyümemiz için onların yapması gerek. Türkiye yakında seni yeneceğim. Dedi ki bizimki. Bak tutturdu. İleride seni alacağım zaten. Al Cadiki lan. Cadiki. Lan Türkiye Ermenistan'ı geri ver. Vermem. Ben zorla alalım. Alamazsın. Vermem. İleride göreceksin sen. Görmem. Dur yapma. Yapacağım. Sen niye biraz uzatıyorsun? Tövbe estağfurullah. Türkçe tabii.
Gürcistan'ı ya bırak. Senin değil ki, sen çaldın. Yalan atma. Sıra sende. Ya hep beni arıyorsunuz. Katılırsam olur mu? Olur. Tamam. Tunus'u kim aldı? Kim aldı? Tunus'u geri. Sen benimkini alırsın. Sen almamışsın ki. Ermenistan hala benim ha. <laughs> Ama Ermenistan alman imkansız. Ermenistan'ı geri aldığını göreceksin. Ben de geri alırım. Tunus zorlanırsın. Yorumlara yazın, diğerinde nereye alayım? Ve de abone olun. O zaman daha da olur. Kim konuşuyor? Ben tahmin etmiştim. Rusya sen sus. Çeneyi kapa. Kapamazsam ne olur? Yoksa Ukrayna'ya. Tamam tamam. Yeter gelme. Hadi abone olun. Güle güle.